İnsanlardan diyor şeytan Allah'a sığınırım, öylesi vardır ki dünya hayatına ilişkin sözler senin hoşuna gider. Kalbindekine rağmen Allah'ı şahit getirir. Oysa o azılı bir düşmandır diyor bak münafığın vasfı. Dünya hayatına ilişkin sözler. Mesela modadan bahseder, şundan bahseder, bundan. Boş işler hep münafığın derdi budur.
Evet.
İslam, Kur'an münafığı çok sıkar. Allah'tan, dinden bahsetmek, İslam'a, Kur'an'a hizmet etmek münafık için bir ızdırap, elemdir. Çok büyük acı çeker. Ama boş şeyler, işte boyanmak, süslenmek, eğlenmek, koşmak, şu bu falan boş işler yani. Koşmak derken boş işler peşinde diye.
Evet.
Yoksa spor anlamında demiyoruz. Bütün dünyası budur. Yani bütün amacı hayatını boş geçirmektir münafığın. Beyni boştur.
Evet.
Allah'ı beyninde bir inanç olarak tutmak istemez. Yani Allah'ın varlığı beyninde rahatsızlık meydana getirir onun. İnanç ve iman rahatsızlık meydana. Onun için imanı beyninde, aklında tutmaz. Boş şeyleri tutar. İman ve İslam beynine geldiğinde, ruhuna geldiğinde ona müthiş ızdırap verir. Ondan kurtulmak için de hep boş şeylerin peşindedir münafık. Kur'an da ona dikkat çekiyor. İnsanların öylesi vardır ki dünya hayatının ilişkin sözleri senin hoşuna gider. Boş. Ama bazen müminde de işte o münafık alametinin bir gölgesi oluyor. Onun da hoşuna gidebiliyor. Allah onlara uyarıyor müminlere. Yani münafığın boş dünyası seni etkilemesin diyor. Ve kalbindekine rağmen Allah'ı şahit getirir. Yani münafığın ne kadar yalancı olduğunu, ne kadar seri yalan söylediğini ve Allah adını kullanarak da gerekirse Kur'an ayeti de kullanarak yalan söyleyebileceğini Allah işaret ediyor.
Evet.
Oysa o bak normal bir düşman demiyor, azılı bir düşmandır.
Evet.
Müthiş bir pislik mahluktur münafık. Bakara suresi 204.
Yeminlerini yalanların üzerine siper ettiler diyor şeytandan Allah.
Ya inanılmaz yalan söyler.
Evet.
İnanılmaz. Hırsızlıkta yalan söyler, soygunda yalan söyler, İslam'a karşı mücadelesinde yalan söyler. İslam'a hizmet etmek çok acı çektirdiği için yapıyormuş gibi gösterir ama hiçbir şekilde yapmaz. İslam'dan Kur'an'dan uzak yaşamak onun beyninde olan bir sistem.
Evet.
Beyninde hep İslam ve Kur'an olmaz münafık. Çünkü beynini yakar adeta. Yani şeytan gibi.
Evet.
Ancak boş şeyleri kafasına kor.
Bir başka ayette de şeytandan Allah'a sığınırım. Sadece Allah anıldığı zaman ahirete inanmayanların kalbi öfkeyle kabarır. Ondan başka anıldığı zaman ise hemen sevince kapılırlar.